Şu an ekranda gördüğünüz tişört otuz bir nokta doksan iki dolara satılıyor. Artı kargo sekiz nokta sıfır beş dolar alıyor. Bu satıcı aslında ürünleri listelemiş, satıldıkça ürünlerin üzerine baskı yapıp gönderiyor. Peki bunu nasıl yapabilirsiniz? Biz de böyle bir tedarik sistemi kurduk. Bizim katalogdan bu ürünleri alabilirsiniz. Mesela bu ürünü dokuz nokta doksan dolara alıp dört nokta doksan bir dolara müşteriye gönderebiliyorsunuz. Biz şunu yapıyoruz aslında burada. Bir tedarik sistemi kurduk. Amazon, Etsy gibi platformlarda en çok satan, fırsat olduğunu gördüğümüz ürünleri tespit ettik ve bunların tedarikçileriyle anlaştık ve kargo şirketiyle anlaştık. Siz Amazon, Etsy mağazalarınıza bunun gibi ürünleri listeliyorsunuz. Satış geldikçe Rexven paneline siparişleriniz düşüyor ve bu ürünleri bizim anlaştığımız üretici, bizim anlaştığımız kargo şirketine teslim ediyor ve gidiyor. Siz burada sadece mağazanızla ilgilenmiş oluyorsunuz. Eğer e-ticarete yeni başlıyor olsaydım kesinlikle bu modelde ilerlerdim. Çünkü ürünlere başlangıçta yatırım yaptığınızda ürünler satmayabiliyor. Stoklayıp göndermek çok daha maliyetli oluyor. Ama bu tür bir ürün grubunda tek tek üretim yapılabilen ürünlerde mağazanıza ürünleri listeliyorsunuz. Satış geldikçe ürünler gönderiliyor. Biz de böyle bir sistem kurduk. Eğer Etsy, Amazon gibi platformlarda iki bin yirmi beş yılında satış yapmak hedefindeysen bence güzel bir yöntem, güzel bir yol olduğunu düşünüyorum. Aşağıda bir link bırakırım. Rexven tedarik sistemi hakkında bilgi alabilirsin.